Değerli kullanıcılarımız, bakım sözleşmenizin olduğu apartman, site veya iş merkezlerinde birden fazla asansör varsa asansör tanımlama yaparken tüm asansörlerin toplam bakım fiyatını yazıp ayrıca asansör sayısını belirtiyoruz. Fakat bakım, onarım gibi hizmetleri sağlarken hangi asansöre, hangi hizmeti hangi personelin verdiği, hangi asansöre malzeme eklendiği önemlidir. SZG bakım programında bu bilgileri cari müşteri kaydı altında asansör bazında ayrı ayrı tutabilirsiniz. İsterseniz öncelikle asansör tanımlamadan işlemin grup ayırma işlemi yapılmadan nasıl yürüdüğünü görelim. Bir asansör tanımlıyorum. Evet, burada 400 TL karşılığı 4 asansöre bakım yaptığımızı varsayıyorum. Grubu tanımladım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada deneme grup apartmanı 4 asansörü olduğunu görüyoruz. Faturalı bir müşterimiz olsun. Evet. Şimdi buraya onarıma gittiğimizi varsayalım. Örneğin bir malzeme ekleyelim. Evet. Fakat bu malzeme hangi asansöre kullanıldı veyahut bir bakım yapıldığı takdirde, örneğin bakım fişi oluşturalım. Arızaya giden personel orada birden fazla asansör olmasına rağmen sadece arızayı onarırken, yani onarımı yaparken o asansörün bakımını tamamlamış olabilir. Diğer üçünü daha sonraki günlerde farklı bir personel yönlendirebilirsiniz. Bu nedenle bu kayıtların ayrı ayrı tutulmasında fayda var. Şimdi buradan evet bir de bakım işlemi yapalım. Yine evet, Mart ayı asansör bakım bedeli 400 TL olarak buraya atandı. Halbuki aslında 4 asansörün bakımı yapılmamış da olabilir. Sadece tek asansör varsa karışıklık yaşayacağız. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor ona bakalım. Evet, asansör tanımlamaya geliyoruz. Otomatik grup oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi apartman ismi burada. Neye göre ayırabiliriz? Deneme grup apartmanına 1, 2, 3, 4. asansör diye, A, B, C, D diye ayırabiliriz. Yine A blok sağ, sol, B blok sağ, sol diye ayırabiliriz. Ya da Kendiniz ayırabilirsiniz. Örneğin yük asansörü vardır. Burada aynı zamanda dükkanlara veya spor salonuna hizmet veren bir asansör vardır. İstediğiniz şekilde ayırabilirsiniz. Ben sağ sol diye ayıracağım. Buranın iki bloktan oluşan toplam 4 asansörlü bir site olduğunu varsayalım. Asansörleri oluştur diyorum. Ve onay kutucuğuna evet diyorum. Görmüş olduğunuz gibi deneme grup apartmanın altında ilgili gruplar geldi. Ve bundan sonrası için bu apartmana ait yapacağımız her işlemde ayrı ayrı asansörleri seçebiliyor olacağız. Örneğin deneme apartmanı B blok sol asansöründen bir onarım işlemi yapalım. Evet, burada 5 adet kullanılmış olsun. Birim fiyatı 5'e çarpıyorum. Evet, en azından müşterinizle hangi asansöre hangi işlemin yapıldığı, hangi borcun hangi asansörden kaynaklandığını iletmeniz gerektiğinde burada asansör bazında her işlemi görebileceksiniz. Şimdi bakımla ilgili kısma geldiğimizde, bu arada bakım fiyatlarını da buradan güncelleyebiliriz, bölebiliriz. Toplu fiyatını yazmıştık. Evet, şimdi ben sol asansörle ilgili olarak bir arıza kaydı açıyorum. Arızayı ekle diyorum. Giriyorum haberler bölümüne. Evet. Arızaya malzeme de ekleyerek çözümlüyorum. Evet, arızayı gideren personeli seçiyoruz. Açıklamamızı seçiyoruz. Evrak numarasını yazıyorum. Yapılan işlemi yazıyorum. Ve arızayı gider diyorum. Tekrar ilgili asansöre geldiğimde Evet, burada bir adet lamba takıldığını ama diğer asansörlerde herhangi bir işlem olmadığını görüyoruz. Ve ana hesapta da yine yapılan her onarım işini, her kullanılan malzemeyi, bakiyeyi görebiliyoruz. Bakımda peki nasıl bir işlem yapmamız gerekiyor? Bakımın hepsi aynı gün ve aynı personel tarafından yapılmayabilir. Buradan ben bakım oluşturuyorum. Örneğin buraya arızaya giden personelimizin bu asansörün bakımını gerçekleştirdiğini varsayalım. Evet, geliyorum ana cariye. Burada herhangi bir bakım borcu şu anda yok. Ama bu asansörün bakım ve malzeme ücretinin borcunun 205 TL olduğunu görüyorum. Şimdi sağ asansöre bir bakım fişi oluşturuyorum. Evet, buraya da 100 TL borç atandı. Üçüncü asansöre geliyorum. Buranın da bakımı yapıldı. Yine ana cariye baktığımda gördüğünüz gibi herhangi bir bakım borcu yok burada. Çünkü henüz bakım işlemi tamamlanmadı. Ana cariyenin üzerine borç atanması için tüm bakımın, tüm asansörlerin bakımının yapılmış olması gerekir. Ve yine dördüncü asansöre bakım yapıyoruz. Ve böyle bir uyarıyla karşılaşacağız. Alt grubun tüm asansörlerine bakım yapıldı. Üst gruba bakım kaydı ekleyeyim mi? Yani artık ana cariye atılacak duruma gelmiştir bakım işlemi. Tüm asansörlerin bakımı sağlanmıştır. Ana caride borç olarak görünecektir. Faturasını kesmek isterseniz kesebileceksiniz. Evet diyorum. Ve ana cari için bakım işlemi föyü çıkıyor. Ve buna Mart ayı asansör bakım bedeli diye eklediğimde bakın asansör bazında 100 TL ama deneme grup apartmanı ana cariye geldiğimde Mart ayı asansör bakım bedeli 400 TL olarak atandı. Toplam borç bakiyesi 505 TL'dir bu apartmanın. Evet, otomatik gruplandırma işlemimiz bu şekilde. Asansörü ilk tanımlarken asansör sayısını belirtiyorsunuz ve ardından otomatik grup oluşturdan o asansörleri dilediğiniz şekilde segmentleyerek bölebiliyorsunuz. Numarayla, harfle, sağ sol diyerek veya tamamen kendi belirleyeceğiniz isimlerle ve ardından da her asansöre gelen onarım, bakım, arıza fişini ilgili asansöre girerek ana cariden de takibini yapabiliyorsunuz. Evet, otomatik grup oluştur işlemine ait bilgilerimiz bu şekildedir. Teşekkür ediyoruz.